Evet, bu dersimizde de arkadaşlar D H C P yapılandırmadan bahsedeceğiz. D H C P yapılandırma Dynamic Host Configuration Protocol kelimelerinin kısaltmasıdır. Yani bunun işlevi nedir? Nedir arkadaşlar? Ağa bağlı olan cihazlara, bilgisayarlara ve diğer, e, cihazlara otomatik olarak I P adresi, e, subnet mask, default gateway, D N S gibi yapılandırmaları otomat-, otomatik olarak yapmasını sağlıyor arkadaşlar. Yani ben, e, bir ağda cihaz eklediğim zaman, bilgisayar eklediğim zaman tek tek elle I P vermektense D H C P olarak bir havuz oluşturacağım. Bu havuzdan otomatikman kendisi buradan sırası gelen, yani rastgele boşta olan bir I P'yi almasını sağlayacağız arkadaşlar. Bunun için simülasyonuma geliyorum. Simülasyonumuzda yine bir tane anahtar ekleyelim arkadaşlar. yirmi dokuz altmış anahtarımızı ekledik. Sonra buraya birden fazla bir sürü cihaz ekleyelim. C T R L ile birlikte P C'ye bastım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hatta devam et. Evet. Bir sürü cihaz var. Arkadaşlar bunlara tek tek böyle mesela I P'sini vermeye kalkışırsak, geldim şuraya. Desktop I P Configuration. I P'sini vereceğim. Subnet mask'ı var. Default gateway var. D N S sunucusu var. Bakın dört kalem işlem var. Kaç tane bilgisayar var? üçten on, e, on dokuza kadar saymışız. üç düş. on altı tane cihaz var. dört çarpı on altı nedir? altmış dört. altmış dört tane kalem işlem girmek. Halbuki ben buna bir havuz oluştursam bu cihaza eklendikçe cihazlar otomatik olarak I P'sini alsa. İşte biz bunu D H C P ile otomatik olarak yapılandırmaya çalışacağız. Bunun için switch'ime tıklıyorum. Tabii öncelikle şu simülasyonumdaki bağlantıları yapayım. Şuradan bir düz kablo C T R L ile birlikte bastım. Geldim sıradan bağlayayım arkadaşlar. Hocam buraya eklediğiniz sıra önemli mi? Değil. Biliyorsunuz switch'te herhangi bir porta cihazı ekleyebiliyorsunuz. Ki bunlara kablo tek tek bağlarken bak bu kadar zaman alıyor. Bir de bunlara bir sürü I P atacaksın. Yani.
İş değil, kolay var. D H C P'den bir havuz oluşturalım. O havuzdan otomatikman hepsini I P'lerini atayalım. Bağlantılarını yaptım. E S C ile şuradan çıkayım. Ee, şunu şöyle biraz ortaya çekeyim arkadaşlar. Heh. Geldim şuraya. Bakın bağlantı yaptığım hepsinin, e, log kayıtları düşmüş. Ne diyorum? Enable Configure Terminal. Direkt, e, basic yapı, diğer basic yapılandırmalarını yapmayacağım. E, direkt D H C P ile ol-, ilgili olan kısımlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için şimdi benim, e, hangi kalemleri arkadaşlar yapıyorduk? Bilgisayarımızdan görebiliriz. Biz nasıl I P atarız? Gerçek cihazımıza da geldiğimiz zaman şuradan bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire girelim. Şuradan Ethernet'ten sağ tıkla özellikler versiyon dört I P. Bakın şunu manuel olarak vereceğim zaman I P adresini yazmam lazım. Subnet maskını, alt ağ maskesini yazmam lazım. Varsayılan ağ geçidi yani default gateway'ini yazmam lazım ve D N S sunucusunu yazmam lazım. Ben bir havuz oluşturacağım. Bu dört kalemi buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Geldim. Ee, default gateway vereceğim dedim ya. Normal tek bir switch olduğu için gateway I P'si yerine şunun bir V LAN sanal arayüzü vardı arkadaşlar. Bu switch'e dışarıdan bağlanabilmenin ama yolu o V LAN'e verdiğimiz I P'ydi arkadaşlar. O zaman interface V LAN bir diyorum. Buraya giriyorum arkadaşlar. Sonra buraya bir I P ataması yapayım. I P adres yüz doksan iki, yüz altmış sekiz. Yine bir sıfır slash yirmi dört ağından I P vermek istiyorum. bir nokta iki yüz elli dört. Verebileceğim son host I P'sini verdim. Sonra maskesini yazıyorum. Tabi varsayılan kapalı olduğu için buradaki kapıyı da açtım. Artık gateway I P'si verebileceğim bir I P bu switch içinde, bu anahtar içinde var arkadaşlar. Şimdi yine bu arayüzden çıkıyorum tabi. Global, e, moddayken I P D H C P pool diyerekten bir havuz oluşturuyorum. Ve bu havuza isim vereceğim arkadaşlar. İsim de ne olsun? Network olsun arkadaşlar. Network adında bir I P havuzu oluşturdum. Buraya dört kalem, e, parametre gireceğim ve bu parametrelerin cihazlara otomatik olarak eklenmesini sağlayacağım arkadaşlar. Bu parametreler nelerdi? Kitabımızda bakarsak parametre dediğim neydi? I P adresi, alt ağ maskesi, varsayılan ağ geçidi, D N S gibi işlemler arkadaşlar. Ben burada ne yapacağım? İlk başta bir ağ adresi vereceğim. Hangi ağdan I P vereyim? Yine kitabımızda bakın yazmış. Hangi ağdan I P vereceğim ben? Ee, şunu yazacağım arkadaşlar. Network. Buradaki network ile şuradaki network aynı değil. Farkı var arkadaşlar.
Hatta hmm, ismini değiştirse miydim? Değiştireyim. Exit deyip çıkıyorum. Şuna geliyorum. Şunun başına, pardon, no diyorum. Bu oluşturmuş olduğum network havuzunu sildim arkadaşlar. Şimdi tekrardan I P D H C P pool bilişim diyelim. Bilişim adında bir havuz oluşturdum. Sonra buna network diyerek burada kullanacağım ağ adresini yazmam lazım. Gateway olarak yukarıda yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfırdan bir I P vermiştim. O zaman kullanacağım ağ adresi de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta sıfır A arkadaşlar. Bir de tabi bunun yanında kullanacağım subnet maskını da yazmam lazım. Bu şekilde ağ adresini belirtiyorum. Daha sonra varsayılan ağ geçidi, yani default, e, router'ını tanımlayacağım arkadaşlar. Tab'a basıp hemen direkt devam edebilirsiniz, geçebilirsiniz. Default router'ımda ne olacak benim? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki yüz elli dört. V LAN bire verdiğimi ben bu anahtardan dışarıya çıkış kapısı olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Sonra sıradaki işlem, ben buna bir de D N S I P'si vermem lazım. Yani bir domain name server I P'si vermem lazım. Bunun için de D N S deyip tab'a basıp D N S server'ına da Google'un D N S'ini verebilirsiniz. Mesela örneğin sekiz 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 diyebilirim arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra havuzumun parametrelerini girmiş oluyorum ve buradan çıkıyorum. Bu işlem bittikten sonra şimdi simülasyonuma geleyim. Şunu biraz simülasyonda hemen işlemlerin bir an önce hızlanması için şunu yaptım. Cihazıma geliyorum. Desktop I P Configuration. Varsayılan olarak simülasyonda hepsi statik olarak işaretlidir. Ben bunu D H C P'ye çekiyorum. Bakın otomatikmen sıradan I P aldı. Sıradan I P aldı arkadaşlar. Ben bir nokta bir I P'sini kullanmasını istemiyorsam da bir işlem yapabilirim arkadaşlar. Buradaki bir nokta bir değil de, çünkü bir nokta bir dediğim gibi, e, ileride bir router eklediğimiz zaman gateway I P'si olarak orayı değiştirebiliriz arkadaşlar. Onu kullanabiliriz. Atıyorum buradaki bir nokta bir ile bir nokta beş arasındaki I P'leri kullanmasın. Ben onları başka şeyler için kullanacağım. Bunu yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz arkadaşlar. Şu I P havuzu oluşturduğumuz arayüz haricinde yine global config'teyken şunu yapıyorum. I P D H C P exclude diyorum arkadaşlar. Exclude adres diyorum. Burada kullanılmamasını istediğim I P'lerin aralığını yazıyorum. yüz altmış sekiz bir nokta bir ile yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta beş arasındaki I P'ler kullanılmasını istiyorsam bu komutu yazıyorum arkadaşlar. Artık bu I P'leri kullanmayacak. Onun için de şunu kapatıyorum. Şuraya geldim.
I P configuration'a bakın bir nokta bir duruyor. Ama ben bunu statik tekrardan D H C P'den otomatik I P al dediğim zaman bakın bir nokta bir ile bir nokta beş arasına atladı. bir nokta altıdan I P aldı. Artık otomatik bir şekilde D H C P'den bütün cihazlarıma ben I P ataması beklememe gerek yok arkadaşlar. Onların hepsi şöyle sadece D H C P'ye çevirmem yeterli. Bakın hepsine sıradan bu şekilde I P verebilmiş olacağım. Evet. E, switchlerde yani anahtarlarda D H C P'den otomatik olarak cihazlara I P atama işlemi de bu şekilde. E, bir başka derste görüşürüz. Bu ders bu kadar.